Merhaba Atıf Ala Ekran kanalının çok değerli izleyicileri ve takipçileri. Bugün öğleden sonra Ankara'da meydana gelen kum fırtınası haberi üzerine bir kez daha sizlerle beraberiz. Evet değerli izleyiciler, Ankara'nın Polatlı ve Haymana ilçelerinde etkili olan kum fırtınası hayatı felç etti. Bugün öğleden sonra gökyüzünü kaplayan toz bulutu nedeniyle vatandaşlar büyük bir panik yaşadı. Kum fırtınası Ankara merkezinde de etkili oldu. Bir anda etkisini gösteren fırtına nedeniyle gökyüzünü toz bulutu kapladı. Özellikle Polatlı'da kum fırtınası ile birlikte gökyüzünde devasa toz bulutlarının oluştuğu görüldü. Değerli izleyiciler, işte Ankara'nın Polatlı ve Haymana ilçelerinde etkili olan kum fırtınasına ilişkin o sıcak kareler.
Yok annem, mukayyet olmaz.
Tepenin arkasındaydı. Tepeyi aldı altına.
Camları kapatsak mı?
Tamam.
Kapatın camları. Şey biberleri.